Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. dört yüz altmış yedinci soruda kaldık. Muharrem ayının fazileti ve bu ayda özellikle de on Muharrem'de oruç tutmanın hükmü nedir? Muharrem hürmet edilen anlamındadır. Bu ay Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Allah'ın ayı diye nitelendirilmiştir. Bu niteleme Muharrem ayının faziletine, ilahi feyiz ve bereketinin bolluğuna işarettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem'de tutulan oruçtur. Farz namazlardan sonra en faziletli namaz da gece namazıdır. Muharrem'in onuncu günü Aşura günüdür. Bugün oruç tutmak da bazı alimlere göre sünnettir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aşura gününde oruç tutmuş ve bunu Müslümanlara tavsiye etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince Yahudilerin Aşura gününde oruç tuttuklarını görmüş ve bugün niçin oruç tutuyorsunuz diye sormuştu. Bu hayırlı bir gündür. Allah o günde Beni İsrail'i düşmanlarından kurtardı. Şükür olarak Hazreti Musa aleyhisselam o gün oruç tuttu dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben Musa'ya sizden daha layığım, yakınım buyurup o gün oruç tuttu ve Müslümanlara da tutmalarını tavsiye etti. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bugün de oruç tutulmasını teşvik eden başka hadisleri de vardır. Bir hadiste Aşura günü orucunun önceki yılın günahlarını kefaret olacağını zannederim buyurmuştur. Başka bir hadiste de Aşura orucuna işaret ederek Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurmuştur. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere muhalefet için ertesi sene Aşura orucunu Muharrem'in dokuzuncu günde tutacağını söylemesi, bu orucu Muharrem ayının dokuzuncu ve onuncu veya onuncu veya on birinci günlerinde tutulmasının daha doğru olacağına işaret etmektedir. Şu da bilinmelidir ki Ramazan orucu farz kılınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isteyenlerin Aşura orucu tutup isteyenlerin tutmayabileceğini belirtmiştir.